Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda Paribu ile hesabınıza nasıl para yatırabilirsiniz, bunu öğreneceğiz. Öncelikle AMarkets Türkiye web sitemize gidiyoruz. Sağ üst taraftan giriş yap tuşuna basarak bireysel sayfamıza geçiyoruz. Bireysel sayfamızda gördüğümüz gibi şu anda bakiye 0. Sol taraftaki para transferleri sekmesinden para yatırma tuşunu seçiyoruz. Sonrasında karşımıza bu ekran gelecek. Öncelikle para yatırmak istediğimiz hesabı seçiyoruz. Sonrasında para yatırmak istediğimiz yöntemi seçiyoruz. Burada yöntemde Mercuryo BTC seçeneğini seçiyoruz. Bu adımda dikkat etmemiz gereken nokta, Mercuryo üzerinden sermaye yatırmak istediğimizde en az 150 dolar yatırabiliriz. 150 doların altında yatırılacak işlemler kabul edilmeyecektir. Dolayısıyla buraya minimum 150 dolar olmak üzere girmek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Sonrasında para yatır tuşuna basıyoruz. Sonrasında karşımıza Bitcoin cüzdanımızın anahtarı ve yatırmak istediğimiz miktarın Bitcoin cinsinden miktarı çıkmakta. Bu sayfayı açık tutuyoruz ve Paribu web sitesine geçiyoruz. Paribu web sitesinde hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ yukarıdan cüzdan seçeneğini seçiyoruz. Paribu web sitesinden AMarkets hesabınıza yatırım yapmak için önceden bu web siteye kayıt olup yatırmak istediğiniz miktar kadar Bitcoin satın almalısınız. Bitcoin satın almak için Türk Lirası sekmesinde sağ tarafta yatır tuşuna basıyoruz. Çıkan ekranda sol tarafta para yatırmak istediğimiz bankayı seçiyoruz. Mesela diyelim ki Ziraat Bankası. Gördüğünüz gibi burada Paribu'nun Ziraat Bankası'ndaki IBAN numarası hemen karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta para yatırırken dikkat etmemiz gereken önemli noktaları görebilirsiniz. Buradaki IBAN'a paramızı yolladıktan sonrasında hesabımıza birkaç saat içerisinde paranın yansıması gerekiyor. Paribu hesabınıza Türk lirasını yatırdıktan sonra sağ üstteki kolay al-sat tuşuna basıyoruz. Burada almak istediğimiz Bitcoin'in miktarını girerek Bitcoin al tuşuna basıyoruz. İşte bu kadar kolay bir şekilde Paribu cüzdanımıza Bitcoin'imizi yükledik. Sonrasında cüzdan seçeneğine gelip aşağıda Bitcoin sekmesinin karşısında bulunan para çekme tuşuna basıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda sağ taraftaki BTC çek tuşuna basıyoruz. Sonrasında alıcı adresi kısmına az önce AMarkets platformunda elde ettiğimiz cüzdanımızı sağ taraftaki mavi simgeye basarak kopyalıyoruz. Sonrasında tekrardan Paribu'ya gelip alıcı adresi tarafına yapıştırıyoruz. Daha sonra ikinci sekmeye, yani çekmek istediğiniz BTC miktarına girmek için tekrardan AMarkets'e gidiyoruz. BTC cinsinden miktarı kopyalıyoruz ve Paribu tarafındaki sekmeye yapıştırıyoruz. Bu adımda dikkat edilmesi gereken nokta, AMarkets platformuna yapacağınız bütün para yatırma işlemlerinin komisyonunu AMarkets size iade etmektedir. Ancak AMarkets'ten işlem ücretinizi iade alabilmek için bu ekranın fotoğrafını çekmelisiniz. Dolayısıyla bu noktada Bitcoin çek tuşuna basmadan önce bu ekranın fotoğrafını çekerseniz daha sonrasında AMarkets'ten işlem ücretinizi iade alabilirsiniz. Ekran kaydımızı aldıktan sonra Bitcoin çek tuşuna basarak işlemimizi tamamlıyoruz.
Paribu web sitesindeki Bitcoin transferimizi tamamladıktan sonra Bitcoin'in blok zinciri yoğunluğuna bağlı olarak 30 dakika ile birkaç saat içerisinde yatırdığımız sermaye AMarkets hesaplarımıza yansıyor. Aynı burada olduğu gibi. İşte Paribu'yu kullanarak AMarkets hesabınıza para yatırmak bu kadar kolay. Herhangi bir sorunuz olursa bize AMarkets iletişim kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.